Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yunanistan, İsrail'in desteğiyle pilot okulu açtı, Yunan komutandan Türkiye'ye gözdağı. Değerli izleyenler, Türkiye-Yunanistan hattında gerilim artıyor. Yunanistan son olarak, İsrail'in desteğiyle savaş pilotları için bir eğitim merkezi açtı. Amerikan Associated Press Ajansı'nın haberine göre, İsrail'in desteğiyle Yunanistan'ın güneyindeki Kalamata kentinde kurulan Uluslararası Askeri Eğitim Merkezi faaliyete başladı. Haberde, bu adımın Yunanistan'ın hava kuvvetlerinde Türkiye'ye karşı üstünlük sağlamaya çalıştığı bir dönemde geldiğine dikkat çekildi. İsrailli savunma şirketi Elbit, merkez için geçen yıl İsrail hükümetinin desteğiyle Yunanistan'la 1,65 milyar dolarlık anlaşma imzalamıştı. İsrail basını, bu sözleşmenin iki ülke arasında bugüne kadarki en büyük savunma tedarik anlaşması olduğu yazmıştı. İsrail şirketi, Yunan ordusuna bağlı askeri üste yer alan merkezin işleyişine de destek verecek. Yunanistan Hava Kuvvetleri Eğitim Komutanı General Georgios Vagenas, tesisteki eğitimler pilotları yeni alınan uçaklara hazırlayacak ve bizi doğudaki komşumuzdan gelen tehditlere hazır hale getirecek, dedi. Yunan komutanın bu sözleri, Türkiye'ye doğrudan gözdağı verdi şeklinde yorumlandı. Associated Press, Ege Adaları ve bir dizi başlıkta Türkiye ile büyük gerilim yaşayan Yunanistan'ın, son dönemde ordusunu modernize etmek için yoğun faaliyet içinde olduğuna dikkat çekti.